The Economist iki bin yirmi altı kapağı yayınlandı ve her zamanki gibi illüstrasyon içerisinde saklanmış onlarca mesaj var. Bu yılki tema kaosun içinde düzen arayışı. Kırmızı ve mavi renklerle çizilmiş dünya küresi. Teknoloji, savaş, ekonomi, yapay zeka ve finans birbirine karışmış durumda. Peki bu kapak bize iki bin yirmi altı hakkında ne söylüyor? Kürenin ortasında pasta üzerinde iki yüz elli yazıyor. Bu Amerika Birleşik Devletleri'nin iki yüz ellinci yılını kutlamak anlamına geliyor. Hemen yanında da robotlar, çipler ve yapay zeka var. Yani teknoloji artık sadece yenilik değil, güç kaynağı. Yapay zeka şirketleri devleşiyor ama aynı anda işsizlik, veri güvenliği ve düzenleme baskısı büyüyor. Kısacası teknoloji kazandırırken kaos yaratıyor. Kürenin etrafındaki roketler, uydular ve tanklar. Bu da bize jeopolitik gerilimi anlatıyor. Uzay artık yeni cephe hattı ve savunma sanayi hisseleri iki bin yirmi altının yükselen yıldızlarından biri haline gelebilir. Ortada bir finansal tablo, üzerinde de kılıçlar var. Ve çevresinde de Trump, işte Jinping, Putin, Zelenski ve Netanyahu figürleriyle küresel gerilim simgeliyor. Bu da para savaşlarını temsil ediyor. Aşağıda ise beyin ve sinir sembolleri var. Biyoteknoloji, genetik ve insan makine birleşimi. Yani yatırımın yeni alanı, insan zekasının ticarileşmesi. Biraz ürkütücü ama bir o kadar da kazançlı. Dolar işaretiyle birlikte dijital coinler de dikkat çekiyor. The Economist diyor ki paranın geleceği artık sanal. Dijital dolar, Merkez Bankası, kriptolar, regülasyonlar. iki bin yirmi altıda para savaşları başlıyor. Kenarlarda aşı görüntüleri görüyoruz. İki ihtimal var bence. Ya kanser aşısı ya da kötü senaryoya bakarsak yeni bir pandemi geliyor olabilir. iki bin yirmi altıda kilo verme ilaçları ve gen tedavilerinin yaygınlaşacağı yeni bir tıp çağının habercisi olarak da yorumlanabilir. Zaten Trump'ın hemen yan tarafında küçük küçük böyle ilaçlar olduğunu göreceksiniz. The Economist iki bin yirmi altı kapağı bize tek bir şey söylüyor. Dünya artık bir sistem. Teknoloji, ekonomi ve siyaset birbirinden ayrı değil. Yani iki bin yirmi altı büyük fırsatlarla dolu ama kırılgan bir yıl olacak. Kazananlar bu karmaşayı önceden okuyabilenler olacak. Bu karmaşayı birlikte okuyabilmek için kanalımı takip etmeyi unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.